Allah Resulü'nün başkaca hiçbir mucizesi olmasaydı bile kadınları ve kız çocuklarını kurtarması ona şeref olarak yetmez miydi?
Olmuyor, sensiz olmuyor. Gönüller perişan, Ahmet olmuyor. Sen gideli pirim yüzüm gülmüyor. İstemem kurbanım sen olmayınca. Sen gideli yani bir yüzüm gülmüyor. İstemem Resulüm sen olmayınca. Seni görmeyen gözüm eyleyim. Kalbi tutmayan gözüm eyleyim. Verseler dünyanın saltanatını, istemem Resulüm sen olmayınca.